Evet, hemen peşinden kayda geçtim. Bunu şimdi göreceli olarak biraz hızlı yapmamın sebebi güvendiğim bir kişi mümkün oldu, onun için mümkün olan bir anda kanalı ziyaret edip başkalarının işine yaramayacağını düşündüğü bir üçüncü gözle bütün yapımları, klipleri, videoları bana bildirecek. Onları temizleyeceğiz. Hemen konumuza geçelim. Verimli olsun. Şöyle. İnteraktif oyunlar ve sahne oyunları. İnteraktif karşılıklı etkileşim. En kısa özeti. İnternette de kullanılan bir tanım. Birebir çalışmalarda da geçerli. Karşılıklı etkileşim. Yani seyirci pasif değil. Oturmuyor yani. Oyuna katılıyor. Ya da oturduğu yerden sözle, fikirle katılıyor. Ancak drama dediğimizde hareket gerekiyor. Çocuk interaktif oyunlarında mutlaka hareketle katılıyor. Oturduğu yerden bir cevap bekleyebiliriz, bir şey sorabiliriz, fikrini alabiliriz. Bu başka. Ama interaktif oyun çocuğun bedensel olarak da rol yaparak, hareket ederek oyuna katılması gerekiyor. Bu çalışmalarda kostüm kullanımında tekrar etmekte hiç sakınca bulmayacağım Özdemir Hoca'nın ışıklar içinde uyusun ama varlıkları devam eden güzel ve büyük sanatçılardan ve onun gibi gerçek emektar hocalar da söylüyorlar. Ama Özdemir Utku Oyun Çocuk Tiyatro adlı kitabında cümlesel olarak telaffuz ediyor. Diyor ki kostümler yoğun olmamalıdır. Açıklıyor nedenini de. Ben mealen söylüyorum. Kostüm ve aksesuar kullanımınız yoğun olmamalıdır. Yoğun olursa çocuklarımızın dikkati dekor, kostüm, aksesuarda yoğunlaşır. Oysa bizim hedefimiz çocuğun oyunla ilgilenmesi, oyundaki konuyla ilgilenmesi veya oynaması. Çünkü şunu da söylüyor. Okul öncesi gruba yaptığınız tiyatro çalışmalarında çocuk oyuna katılmalıdır diyor. Kaç yıl öncesini bilmiyorum şimdi. Bakarım, kitabı var ama gerek yok artık internette. Oyun Çocuk Tiyatro kitabında Özdemir Hoca bunu yazmış. Biz de ne güzel ki ben şahsen 20 seneye yakındır bu şekilde uygulamalar yapıyorum. Hemen bir örnek verelim. Şimdi 8, 7 cüceleri uyarlayan Fatma Keçeli'nin bir oyunu var. 8 cüceler olarak uyarlamış. Oyun tamamen değişik ve çok güzel. Fatma Hoca da izin vermiştir her yerde oynayabilirsiniz diye. 8 Cüceler adlı oyunun cüceleri için tasarlanan sadece budur.
Bu ve işte mesela iki tane yeşilimiz var. İşte ondan sonracığıma pastel renkleri ben tercih etmiştim. Sonra birazcık değişti. Bir tanesi kayboldu filan. İşte bu çok da içten gelerek bu paylaşımı yapıyorum. Belki sonra biraz kısaltırız bunları. Bunlar ilk denemeler. Cüceler için bu başlıklar yeterlidir. Ardından